Şimdi ben Çanakkale'de yaşadığım yerden çok mutlu. Viva demokrasi.
Yanımıza katıldığınız için.
Hektor diyecektin unutma.
İsmet Öktem'le başladık. İsmet Öktem'le başladık. İsmet Öktem'le devam ettirdim ama tabii ki Hektor bizim için doğru.
Hadi peki, peki, peki. Peki.
Çanakkale bugün yalnızca bir insanını değil, bir dönemini, bir hafızasını uğurluyor. Çanakkale'nin yetiştirdiği en renkli, en cesur, en sıra dışı isimlerden biri. Sosyolog İsmet Öktem, namı diğer Hektor, aramızdan ayrıldı. elli yaş üstü Çanakkale'lilerin yakından tanıdığı, sohbetine kulak verdiği, itirazına alışık olduğu bir isimdi Hektor. O, bu şehirde ilk olmayı göze alanlardandı. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Çanakkale'de gençlerle tiyatro kurdu. Sahnesi yoktu belki ama hayali büyüktü. Birçok oyun sahneledi, birçok gence yol açtı. O sahnelerde yer alan gençlerden biri, ileride Türkiye Cumhuriyeti Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı olacak Mustafa Cumhur Ersümer'di. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda ise Türkiye'de bir ilki daha başardı. T R T ekranlarında yayınlanan Tahta At Çocuk Şenlikleri'nin fikir babası oldu. Çocuklara bayramı oyunla, neşeyle, meydanla tanıştırdı. Ama Hektor'u Hektor yapan sadece yaptıkları değildi, kimliğiydi. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda mahkemenin kapısını çaldı ve dedi ki, ben Anadolu topraklarında yaşamış bir kahramanın adını almak istiyorum. İlk duruşmada olmaz dendi ama o vazgeçmedi. Asker kökenli göz doktoru Sezar Muralı, İskender isimli bir yurttaşı tanık gösterdi ve şunu söyledi. Eğer Sezar ismi veriliyorsa, eğer İskender kabul ediliyorsa ben de adımı Hektor yapmak istiyorum. Ve mahkeme kararıyla İsmet artık Hektor oldu. Çünkü o bir ismi değil, bir aidiyeti seçmişti. Bugün Hektor İsmet Öktem'i böbrek yetmezliği sonucu kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Ama şunu biliyoruz. Bazı insanlar toprağa verilmez. Bazı insanlar bir kentin belleğine gömülür ve orada yaşamaya devam eder. Rahat uyu Hektor. Bu şehir seni unutmayacak.